Hoş geldiniz Melike Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydınlar.
Neler anlatacaksınız bugün bize?
Ee, iç giyimde olduğu kadar büyük bedende dış giyim de çok önemli. Çantamız, takımız, e, belki eşarbımız, ça-, e, ayakkabımız nasıl olmalı? Yeni sezon trendleriyle büyük beden kadınlar lütfen ekran başında.
Evet, e, büyük beden hanımları aynalarla barıştırıyoruz demiştik. Bugün de onlardan bir köşe hazırladık ama sağlığınız için kilo vermeniz çok önemli. Peki nasıl yapacağız? Su içsek yarıyor. İşte konunun uzmanı Doktor Murat Topoğlu bizimle birlikte. Sevgili Murat, günaydın.
Günaydın efendim.
Neler öğreneceğiz bugün?
Günaydın bütün T R T bir izleyicileri. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Neler öğreneceğiz bugün senden?
Bugün neler öğreneceğiz? Bugün bu, e, mutlaka programı kaçırmayın diyorum. Çünkü bir daha tekrar olmayabilir. Özellikle zayıflamadaki püf noktalarına bahsetmek istiyorum. İnsan nasıl kilo alır onu anlatmak istiyorum. Bir de karın yağlarımız fazlaysa neler yaşıyoruz? Bir de küçük bir örneğimiz var. Bir hasta örneğimiz var. Onu da getireceğiz. Bu arada da burada Füsun Hanım'la beraber sizlere özel bir diyet yemekleri hazırladım. O diyet yemeklerin tariflerini yavaş yavaş kalem kağıtları hazırlıyorsunuz. Tek tek yazıyorsunuz. Bugün de bunları yapın, yiyin diyorum.
İçinde tatlı var mı Füsun abla?
Tatlı var.
Tabii, günaydın.
Ne var?
İnanmayacaksın ama tatlı var, pizza var. Hepsini de Murat Bey onaylayacak. Hamsi zamanı. Çok güzel bir hamsi kulemiz var. İnanamayacağınız kadar hem lezzetli hem diyet yemek. Kahvaltı için omlet var, dört çeşit yemeğim var. Ee, beslenmesine dikkat edenler kaçırmasın çünkü Murat Bey de onaylayacak.
Oraya gelmek için sabırsızlanıyorum ama bu kadar değil. Turşu dedik, çığ gibi yağdı fotoğraflarınız, mesajlarınız. İstanbul'un en iyi turşucularını bulduk size. Ustalarımız da bizimle birlikte. İşte Abdullah Bey burada, değil mi? Ve yanında yine İsmail ustamız burada. Hangi turşuları yapacağız bugün?
Bugün envai çeşit turşuları yapacağız ve e, aşağı yukarı sekiz çeşit turşu yapacağız ve yani bunları anlatırken, yaparken bile iz, iz, izleyicilerimizin e, diyebilirim ki yani ağızları e, sulara akacak. Bu kadar lezzetli, bu kadar güzel turşu yapacağız.
İnanın şu anda benim sulanmaya başladı bile. O bölüme geçmek için sabırsızlanıyorum. Kağıtları, kalemleri hazırlayın. Herkes evinde her türlü turşu yapabilecek iyi fikir başlıyor efendim.
Manto, kaban, trench coat. Hangisi moda, hangisi demode? Sezonun dış giyim modasında neler var? Dış giyimde hangi renkler tercih edilmeli? Eşarp, manto, ayakkabı ve çanta uyumu nasıl olmalı? Kilolu hanımlar dış giyimde nelere önem vermeli? Kiloları saklayan, sizi zayıf gösteren kıyafetler hangileri? Modacı Melike Çarpatan anlatıyor. Şimdi iyi fikirde.
Açmayalım değil mi? Hayır, açık renk.
Evet, Melike Çarpatan'la beraberiz. Büyük beden hanımlar da dış görünümlerine bundan sonra daha da e, özen gösterecekler. Çünkü nefis püf noktalarımız var, değil mi?
Evet, giyim aslında bir illüzyon. Bunu daha önce de söylemiştim. Şimdi bakalım dış giyimde nasıl şık oluruz? Kalçamızı nasıl saklarız? Nasıl kamufle ederiz? Karnımızı nasıl kamufle ederiz? Çok güzel iyi fikirlerimiz var. Ee, ve gene mankenlerimiz olacak ve mankenleri tek bizim e, takipçilerimizden seçtik. O yüzden e, ekran başındaki hanımlar e, kendilerinden bir şeyler bulabilecekler.
Kim geliyor önce?
Mine Hanım'ı alalım o zaman.
Mine Hanım içimizden biri o da. Takip eden programı ve Melike Hanım'ı. Çok şıksınız Mine Hanım. Şöyle alayım sizi, buyurun. Mine Hanım'ın evet gördük içi çok şık ama dışarı çıkacak.
Bir iç e, giyimi var. Evet, dışarı çıkacak. Dışarı çıkması için neler giysin? Birkaç tane üzerinde hemen burada stüdyoda değişiklik yapacağız.
Buyurun.
E, gördüğünüz gibi çok da e, pratik. E, tek bir kombinle neler giyebileceğimizi gösterelim. E, havalar çok soğumadı. Son zamanlarda kış e, kendini çok fazla hissettirmiyor. Hafif hafif, çok hastalık zamanları aslında. E, dışarıya giderken muhakkak bir yelek, bir ceket almamız gerekiyor. E, böyle bir yelek dışarıya çıkarken kullanabiliriz. Hemen ona bir çanta veriyorum.
Çok şık.
Çünkü bizim kombinlerimiz çok önemli. Biz e, her şekilde şık olmalıyız. Eğer e, kafası e, bağlı hanımlar için de çok güzel türban, evet.
Hı hı. Türban kullanan hanımlarımız da var tabii.
E, güzel bizim aksesuarlarımız var, eşarplarımız var.
Başörtüsü kullanan hanımlarımız var. Hı.
Güzel eşarbını da bağlayabilir ve dışarıya çıkmaya hazır.
Hı hı. Şıklığını tamamlayabilir.
Efendim bu birinci kombinimiz.
Evet.
E, gördüğünüz gibi kalçamız kapandı.
Hı hı.
Karnımız biraz daha e, kamufle oldu. E, ama hani havalar biraz daha soğudu diyelim.
Hı hı. Bu arada görüyorsunuz ne kadar güzel bir uyum sağlandığını. Kırmızı ve siyahın ağırlıkta olduğu bir kıyafet şu anda Mine Hanım'ın üzerinde.
Evet. Evet. Önemli olan bizi soldurmasın.
Gerçekten harika.
Sadece siyahları giymek zorunda değiliz. Lütfen hanımlar renkli kıyafetleri de giymekten kaçınmayın. Ee, ama şuna çok dikkat edin.
Hı hı.
Eğer renkli bir kıyafet, desenli bir kıyafet giyiyorsanız e, muhakkak eşarbınızı da daha düz renklerde seçin ki göz karmaşasına e, izin vermeyin. Çünkü biz aslında e, ne istiyoruz? E, nereye dikkat çekmek istiyorsak oraya gözleri e, getiriyoruz, dikkatleri getiriyoruz.
Evet. Peki diğerine geçelim. Mine Hanım şimdi ne giyecek acaba?
Hemen diğerine geçiyorum. Hemen çantanızı alalım.
Hı hı.
Mine Hanım'a.
Bugün dış giyimimiz de en az içimiz kadar bize özgüven verecek. Doğru giymeyi öğreniyoruz. Kilolarımızı nasıl saklayacağız bunu öğreniyoruz.
Basenlerimiz varsa, karnımız varsa bakalım nasıl saklanacak?
Şimdi bunlar nasıl saklanıyor?
Evet.
Şimdi bu bir ceketimiz var.
Hı hı.
Ee, Mine Hanım'ın gözleriyle uyumlu bir e, ceket seçtik.
Evet, çok güzel gözleriniz maşallah.
Ee, ve e, çok vücuda oturan bir model değil.
<chuckles> Hı.
Çünkü Mine Hanım'ın vücuduna uygun olmaz. Ve dar değil, geniş değil. Geniş e, mantolar, pardösüler kullanmamakta fayda var. Vücudumuzda, bedenimiz neyse o dönemde onları giyiyoruz. Aynı şekilde giyimimizde de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi burada düz bir kesim görüyorum ben. Mesela belden kiloş gelen modeller de var. Onları çok tercih etmediniz. Karın bölgesi fazla olduğu için mi Mine Hanım'ın?
Evet, karın bölgesi fazla olduğu için birazcık daha düz modeller seçiyoruz ki e, onu e, kamufle edelim bir şekilde.
Hı hı.
Ama ince bir beli varsa biraz daha belden oturmalı.
Hı hı.
Kalçamız varsa kalçanın aşağıya, onun için de örneğim var.
Hı hı.
Kalçalı bir mankenimiz de var.
Bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Genelde kilolu hanımlar desenli giyinmekten özellikle kaçıyorlar.
Hayır efendim.
Büyük beden hanımlar. Burada desen görüyorum.
Evet, büyük beden kadınlar istedikleri her şeyi giyebilir. Çizgili de giyebilir, desenli de giyebilir, leopar da giyebilir, renkli de giyebilir. E, yalnız desenleri seçerken dikkat etmemiz gereken bir konu var.
Nedir?
Çok ufak desenler seçmemiz lazım. Çok büyük çiçek desenler, çok geometrik desenler, büyük desenler bize uygun değil. Çizgili dahi giyebilirler ama çizgilerin enlerinin e, kısa olmasına, dar olmasına dikkat etmeleri gerekiyor.
Az önceki çanta yine bu kostüm grup için mesela uygun mudur?
Hemen veriyorum.
Ya da ne acaba kullanabiliriz buna?
Evet, hemen çantamızı verebilirim.
Evet, çantamız. Geçen geldiğinizde söylemiştiniz, büyük beden hanımlar küçük çanta taşımasın dediniz. Değil mi?
Evet, şimdi onun için de bir örneğim var. Küçük bir çantam var ama maalesef e, şimdi o Emine Mine Hanım'ın üzerinde e, kaybolacak.
Hı hı.
Onu da göstereceğim size.
Hı hı.
Bakın.
Renkli eşarplar çok yakıştı.
E,
Siyahtan kaçtınız, içindeki renkleri tercih ettiniz sanıyorum, değil mi?
tercih ettik. Şimdi burada bizim desenli bir eşarp kullanmamız yanlış olurdu. Çünkü zaten burada bir desenimiz var. Dikkat çekmemiz, çekmek istediğimiz bölgeler bu taraflar.
Hı hı.
E, eşarbımızı da şöyle güzel bir e, broşla tutturabiliriz.
Aa, ne hoş. Evet, çok hoş, çok güzel.
Gördüğünüz gibi böyle bir akşam yemeğine gidebilirsiniz, bir davete katılabilirsiniz. E, çok abiye olmamakla birlikte e, bence çok güzel bir dış giyim kombini oldu.
Hı hı. Kombin oldu. Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederiz.
Hemen değiştiriyorum.
Değiştirelim. Yine Mine Hanım üzerinde göstermeye devam ediyoruz, değil mi?
Evet, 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 evet.
Peki. Ben yardım edeyim mi size? Rica ederim. Gerçekten çok şık, kilolarınızı örten nefis seçimler. Kırmızı mı?
Kırmızı ne dedik biraz evvel?
Ha, ne güzel. Kırmızıyı da pek severiz.
Renklerden kaçmıyoruz dedik. Ve hemen kırmızı bir e, ceketvari bir
Hı hı.
Pardösü giydiriyoruz.
Yine geçen sefer demiştiniz ki e, kalçayı çok örtmeyen e, ceketler giyebilirsiniz. O ne tip kilolu hanımlar içindi?
Evet. Kısa boylu hanımlar, özellikle kısa boylu hanımlar kalçamızı çok örttüğümüz takdirde boyumuz bizim daha kısalıyor.
Kısa boylu hanımlar.
Çünkü vücudumuzu bölüyor. Ee, diğer mankenin arkadaşımızın üzerinde tekrar göstereceğim. Ee, biraz daha tam kalça hizasında olan ceketleri tercih edebiliriz.
Burada genelde uzun seçtik çünkü.
Burada uzun seçtik çünkü dışarıya çıkıyoruz. Yani e, ceketlerimizde Mine Hanım'ın tercihi tam kalça hizasında olmalı, kalçanın altında olmamalı ki boyumuz daha kısa görünmesin.
Hı hı. Burada neler anlatabiliriz?
Çok da uzun.
Çok güzel kırmızı bir e, hakikaten ceketimiz var.
E, hemen e, Mine Hanım'a da bir çanta vereyim. Bu sefer yanlış bir çanta vereyim mesela Mine Hanım'a. Küçük bir çanta vereyim. Küçük bir çanta Mine Hanım'ın yanında ufak kalacağı için bir de öbür eline de büyük çantasını verelim.
Hmm. Hanımlar, küçük çanta bizi daha büyük beden gösteriyor.
Pardon, şunu
Olduğumuzdan daha geniş görünüyoruz, iri görünüyoruz.
daha iri gösteriyor. Çünkü yanımızda ufak kalıyor. Gördüğünüz gibi çok daha e, büyük çanta bizi normal gösterdi.
Bu ayrıntı önemli. Yanlış olan kolumuzun altına tuttuğumuz, doğrusu elimizdeki.
Göğsümüz geniş, çok doğru, çok doğru.
Hı hı.
Neden? Eğer bizim dikkat çekmek istemediğimiz bir bölge varsa, göğüslerimiz eğer büyükse ya da kalçamız genişse biz çantaları oralarda taşımıyoruz. Dikkatler çünkü direkt oraya geliyor.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkürler Mine Hanım.
Hemen bir yanlış kıyafet daha giydirmek istiyorum. Mine Hanım'a tamamen vücuduna aykırı bir model olacak bu.
Hmm, yanlışı da görelim ki doğruyu daha iyi anlayalım.
Şimdi Mine Hanım'ın çok fazla kalçası yok ama e, karın bölgesi var.
Hı hı.
Şimdi karın bölgesi e, kalçalı hanımlarda biraz belden oturmalı, eğer beli güzel bir beli varsa belden oturmalı, aşağıya doğru hafif çan şeklinde A formunda olan e, pardüseleri, e, montları tercih etmemiz gerekiyor.
Ama Mine Hanım gibi karnı olanlar,
Mine Hanım gibi, evet, birazcık daha düz e, inecek.
düz inenler.
Çünkü Mine Hanım'ın kalçası yok, onu olduğundan geniş gösterir. Mine Hanım şu önümüzü şöyle bir tutarsak görecekler ki e, bu genişlik, daraltmayalım, olduğu gibi bırakalım.
Hmm.
Bu genişlik bizi kalçalı bir hanım yaptı.
Çok doğru. Demek ki yanlış olanı görerek doğruyu öğrendik. Ne öğrendik? Eğer belimiz kalınsa, burada olduğu gibi çan şeklinde olanlardan, kiloş olan modellerden uzak duruyoruz. Düz inenleri tercih ediyoruz.
Biraz daha düzleri tercih ediyoruz. E, kalçamız varsa biraz daha hafif çan A formundaki pardösüleri, montları tercih edersek doğru olur.
Peki. Eğer evet kalçamız büyükse. Peki bunun haricinde yine gösterebileceğimiz neler var acaba Mine Hanım üzerinde?
Şimdi Duygu Hanım'ı alalım buraya.
Öyle mi?
Bu sefer biraz
Peki Mine Hanım, çok teşekkür ederiz size. Çok sağ olun. Duygu Hanım hoş geldiniz. Merhaba.
Oo, renk nasıl göz alıyor görüyorsunuz değil mi?
Şimdi dedik ya başta biz hep siyahlarla, kahverengilerle, lacivert, koyu renklerin arkasına saklanmak zorunda mıyız?
Gerçekten harika görünüyorsunuz.
Hayır efendim, işte gördüğünüz gibi e, kilolu bir bayan, e, kırk sekiz beden herhalde söylememde bir sakınca yok bedeninizi. Çünkü e, kendimize görünmüyor.
kırk sekiz beden gibi görünmüyor ama.
Evet, çünkü yapmış olduğumuz illüzyonla görünmüyor.
Ne yaptınız üzerinde?
Şimdi burada ne yaptık? E, geniş kalçalarımız var.
Hı hı.
E, biz birazcık daha uzun bir tünik seçtik. Kalçanın altında uzun tünik seçmemizin sebebi ise boyunun uzun olması.
Hı.
Eğer kısa boylu olsaydı bu kadar uzun bir tünik seçmeyecektik.
Seçmeyecek.
E, dolayısıyla her tarafı bedeninde bir kıyafet giydi.
Peki. Hı.
E, dolayısıyla deformasyonların hepsi altın aslında iç tarafta kaldı. Hiçbir şekilde deformasyonumuz gözükmüyor. E, aşağı çünkü kalçalarımız var.
Biraz genişliyor alta doğru. Basenli hanımlar evet öyle giyecekti.
Aynen öyle. Bir de arkamızı dönelim.
Buyurun.
Bakalım hiç kalçamızdan bizim e, eser yok.
Yok, gerçekten öyle. Güzel kamufle etmiş. Bu illüzyonlara ihtiyacımız var.
Şimdi mesela onunla beraber hemen şunu göstereyim size. İki tane bir eşarp modelim var. Bir tanesi siyah ama içerisinde gömleğinin renkleri var.
Hı hı. Hmm, evet.
Diğeri de biraz daha renkli. Şimdi hangisini tercih edersiniz? Daha böyle insanın eli renkliye gider değil mi?
Tabii, evet.
Ee, evet ama e, burada çok fazla renk ve desen olduğu için, evet desenli takabiliriz bununla. Eşarp daha uygun olur şaldan ziyade. Ee, biraz daha gözleri, dikkatleri bizim gömleğimize çekmemiz adına olması gereken e, aslında eşarbımız bu.
Demek ki kilolu hanımlar çok karışık desenli eşarplardan uzak duracaklar.
Dikkatleri, bu genel olarak bir aslında e, iyi bir fikir. E, olması gereken çok fazla karışık desenler, renk gözü başka tarafa göstermemek, götürmemek adına e, düz renkler biraz daha desenli de olabilir. Çünkü düz bir e, kıyafet giydiği için bunları kullanabiliriz. Hemen üstümüzdekini çıkartalım.
Kilolu hanımlar, büyük beden olan hanımlar, depolarımızı, depolarımızı demeyeceğim de kilolarımızı saklamak için püf noktalarını öğreniyoruz Melike Çarpatan'dan. Birazdan turşular yapacağız. Turşunun en iyi ustalarını çağırdık buraya. Abdullah Bey burada, İsmail Usta burada. Diyet yemeklerimiz var. Kilolardan artık kurtulabileceğiz. Ayrıca Ezgi var, on dört yaşında, otuz kiloya yakın verdi. Burada gelecek ve kendi hikayesini anlatacak.
Aman Allah'ım.
Müthiş değil mi?
Harika, harika. otuz kilo vermiş olması harika.
Çok, çok güzel bir örnek olacak hakikaten. Biz kilolu hanımları giydirmeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi bu kıyafette kalçası çok daha e, belli oluyor ki göstereyim ne kadar biraz evvelki kıyafetle e, kapattık.
Hı. Gerçekten kapatmıştı. Şimdi daha e, görünür bir vaziyette.
Buyurunuz efendim. Şimdi biz dışarıya çıkıyoruz.
Hı hı.
Dışarıya çıkıyoruz ve kendimize nasıl bir kombin yapalım?
Aman Allah'ım, çok hoş.
Bizim, evet, e, güzel böyle pelerin.
Bayıldım buna.
Boyu uzun olduğu için uzun tercih edebiliyoruz ama kısa olsaydı Bu kadar uzun tercih etmemiz doğru olmazdı.
Hı. Hangi boylarda tercih etsin kısa boylu hanımlar?
Yani aslında kısa boylu hanımlar dize kadar, maksimum dize kadar olanları tercih etsinler.
Dizlere kadar mı tercih etsinler?
Daha uzun midi boy dediğimiz bizim bileğimizle diz, e, dizimiz arasında olursa dediğim gibi her zaman yere çekiyoruz maalesef.
Dizimiz arasında. Hı hı.
Hemen eşarp seçimi.
Nasıl bir eşarp? Hı hı.
Topuklu ayakkabı giyiyoruz bu arada. Neden topuklu ayakkabı giyiyoruz?
Neden?
Çünkü topuklu ayakkabının üç tane bizim için yapmış olduğu illüzyon var. Bacaklarımızı e, inceltiyor, kalçamızı daraltıyor ve boyumuzu uzun gösteriyor. Dolayısıyla e, daha önce söylemiştim, e, topuklu ayakkabı hem de kadınız daha hoş duruyor. E, tercih etmelerini öneriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bununla beraber desenli bir, e, gördüğünüz gibi e, bir tünik giydi. Onun üzerine böyle bir eşarp olmaz. Yanlış. Çünkü desensiz olması gerekiyor.
Neden olmaz? Çünkü üstümüzde yeterince desen var.
Desen var.
Bir de bununla yaparsak karmaşık.
Yeteri, evet, göz karmaşasına gerek yok. O yüzden ne yapıyoruz?
Karmaşıklığa neden olmaz peki.
Daha düz olan şalları seçip bunları da güzelce ne şöyle yapalım.
Hı hı. Hı hı. Pardösümüz düz renkse desenli eşarplar seçebiliyoruz. Ama desenli bir üstümüzde pardösü varsa daha çok düz renkleri seçmemizi önerdi Melike Hanım.
Efendim, çantamızı da takınca artık istediğimiz yere gidebiliriz.
Ve çantamızı da taktık kolumuza. <laughs> Harika.
Hazırız.
Evet.
Kalçamızı kapattık. Deformasyon olan bölgelerimizi saklamış bulunuyoruz.
Burada ne öğrendik? Boyumuz uzunsa yere kadar uzun pardösü giyebiliriz. Ama kısaysa yere kadar değil, diz ve diz altı hemen bölgesinde olanları tercih etmemiz gerekiyormuş.
Giyebiliriz. Evet, evet. Aynen öyle.
Peki, çok teşekkürler. Bunu çıkartıp başka bir tane giyelim hemen o zaman.
Hemen, aynen öyle. Evet, bir yanlış yapalım mı?
Bakalım bu sefer ne seçtiniz? Hadi yanlışı yapalım.
Bir yanlış yapalım.
Peki.
Hemen bir yanlış yapalım ve biraz kalçalarımızı ortaya çıkartalım.
Hı hı. Hı hı. Bu arada ayakkabı olarak da yine önerebileceğiniz neler var bize, onu da görmek isteriz.
beş santim bile olsa onları da göstereceğim topuklu. Şimdi bu e, kıyafet aslında doğru bir kıyafet.
Peki.
Şöyle yapıyoruz. Bu dar bize.
Evet.
Biz biraz kendimizi zorluyoruz. Ay göbeğimi içime çekeyim ya da bir içine korse giyeyim. Ee, bu bunu bir şekilde oldurayım çünkü modelini çok beğendim. Hayır, o modeli beğenseniz de lütfen sizin üstünüze olmayan kıyafetleri satın almayın. Hepimizin evinde vardır. Etiketiyle muhakkak asılıdır. O yüzden dar kıyafetler giymeyelim. Kalçamızı kamufle etmek adına e, bakın bu A formunda fakat bize dar. Bir önümüzü kapatalım ve e, kalçalarımızın nasıl ortaya çıktığını görelim. Tam bel kısmını da kapatırsak
Dar ve vücudumuza yapışan modeller bizi daha geniş gösteriyor.
geniş gösteriyor.
Bundan kaçacağız.
Geniş olan e, kıyafetler de, pardösüler de bizi geniş gösteriyor.
Evet, o hatayı çok yapıyoruz özellikle.
Çok yapıyoruz. Çünkü biz biraz bol giyiniyoruz ki işte deformasyon bölgelerimiz kapansın diye ama maalesef hantal duruyoruz.
Hı
Vücudumuzdan aksın.
Evet.
E, vücudumuzdaki hatlarımızı belli etmeden elbiseler, bluzlar, tünikler hepsi üzerimizden aksın. İnce kumaşlar tercih etmeye çalışalım.
Hı hı.
E, mantolarımızda da çok kalın, bir de şey yapıyorlar, bir illüzyon yapıyorlar, biraz böyle sıkıştırılmış kumaşları birazcık daha ince hale getiriyorlar. E, dolayısıyla bu büyük beden kadın için olması gereken
Dediğiniz gibi basenler biraz daha çıktı.
çıktı.
Evet.
Evet, basenler çıktı.
Şöyle arkanızı dönerseniz özellikle bakın burada da görüyoruz.
Evet, basenlerimiz çıktı.
Az önceki model daha uygundu galiba, değil mi?
Evet, daha uygundu.
Bir de kürklü bir model var orada. Onu da giyebilir miyiz? Şu siyah olanı, evet, öndekini.
Şimdi biz e, abiye giyiyoruz.
Evet.
Dışarı çıkmak istiyoruz.
Ay, çok hoşuma gitti. O kadar havalı görünüyor ki askıdayken.
Neler giyebiliriz?
Bakalım doğru mu yanlış mı? Onu da görmüş olalım.
Şimdi abiyelerde genelde giymiş olduğumuz pardösüler biraz bize sıkıntı olur. Ne giyeceğiz acaba üzerine diye düşünürüz.
Evet.
Bakın böyle kürklü bir e, palto giyebiliriz.
Hmm, çok şık.
Bunu evde hanımlar kendi paltolarının üzerlerine de uygulayabilirler. Neler yapabilirler?
Nasıl?
Pazarda satılıyor.
Evet.
İmitasyon kürkler. E, o imitasyon kürkleri alıp ister desenli, ister birazcık daha e, fazla tüylü olanları isterlerse kollarının kenarlarına, isterlerse yakalarına, hatta isterlerse e, etek uçlarına bunu dikebilirler.
Hmm.
Kendileri evde de yapabilirler. Çünkü hanımız becerikli, her şey de elimizden geliyor aslında.
Gerçekten öyle. Bizim hanımlarımız öyle.
E, çok rahat bir şekilde abiye kıyafetlerin üzerine giyebilir.
Gayet şık ve çok güzel oldu hakikaten.
Evet, bir e, kıyafet daha giydirmek istiyorum.
Aa, bu da çok güzel. Bu biraz daha kısa bir model.
Bu biraz daha kısa bir model.
Hanımlar dışarıda da şıklığımızdan taviz vermiyoruz.
Boyumuz şimdi nasıl artıyor?
İşte görüyorsunuz.
Şimdi bakın boyumuz nasıl uzayacak.
Hı hı. Ama rengi de çok güzel. Mora bayılıyorum ve hiç dayanamıyorum, biliyor musunuz?
Ve bakın nasıl bir eşarp getiriyorum ben ona.
O kadar hoş ki. Oo, evet.
Nasıl bir eşarp getiriyorum.
Renkler birbirleriyle çok uyumlu ve çok şık oldu.
Çok uyumlu.
İşte buyurun.
Buyurun.
Mora demek ki biraz hardal sarısına yakın bir sarı mı tercih edeceğiz?
Evet, yani kontrast şeyler yapabiliriz. İlla aynı ton in tonlara da gezmek zorunda değiliz. Aman içinde lila var, burada olsun diye bir derdimiz olmasın.
İlla içinde mor olsun, lila olsun.
Bakın bir de şey çok önemli.
Hmm.
Renklerin insan tenine uyması çok önemli. Ben kahverengi çok fazla giyemem çünkü beni soluk ve hasta gösteriyor. Ee, aynanın karşısına lütfen geçin.
Hmm.
O aynayı alıp camın önüne koyun ve e, beyaz bir tişört giyip üzerinize renkleri koyun ve göreceksiniz. Atıyorum hardal rengini koydunuz, çıkartın onu, bir daha koyun bakın ve e, oradaki yüzünüzdeki solgunluk ya da canlılık hemen ortaya çıkacaktır. Yakışan renkleri ve yakışmayan renkleri kendiniz evinizde e, analiz edebilirsiniz.
Hmm. Çok önemli, bir daha söylüyorum. Aynanın karşısına geçiyorsunuz, beyaz bir tişört giyiyorsunuz, üzerine renkleri koyuyorsunuz.
Evet.
Hangisinin güzel görünüp görünmediğini bu şekilde anlayabiliyorsunuz. İşte çantamız da burada.
Boyu da gayet uygun. Oo, çok şık oldunuz, bayıldım size. Peki takılar mesela konusunda nasıl bir takı tercih edebiliriz?
Şimdi aslında e, takılar şöyle olmalı. Eğer yakası e, desenli, e, çok göz alıcı bir pardüsü giydiysek takıları çok kullanmamaya özen gösteriyoruz.
Evet. Hmm.
Ama mesela bir eşarbımız varsa güzel, zarif bir e, iğneyle onu hareketlendirebiliriz çok rahat.
Hı hı, hı hı.
Yani mesela neler yapabiliriz?
Neler yapabiliriz?
E, pembe bir eşarbımıza birazcık daha hareketlendirmek adına istediğimiz yere gösterelim.
Hı hı. Oo, çok hoş. Bir gösterelim onu. Bakın pembe eşarba böyle bir broş takarak, evet.
O broşları çok rahat kullanabiliriz.
Çok şık, çok şık, evet. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, mankenimiz üzerinde anlatacaklarımıza devam ediyor muyuz yoksa?
Edelim, hemen edelim.
Peki.
Gene bir dış pardüsü göstereceğim, alayım.
Peki. İçimiz kadar dışımızın iyi, iyi görünmesi de önemli.
Tabii ki.
Çünkü kış aylarında, sonbaharda genelde değil mi? Dışımızdaki kıyafetleri görüyoruz.
Aslında nereden başlıyor biliyor musunuz giyim?
Nereden?
Giyim içten başlıyor. İç çamaşırımızdan başlıyor. Doğru iç çamaşırları giydiğimiz zaman dışımızdaki kıyafetimiz de düzgün görünüyor.
Hı hı.
Ee, biraz daha sıkı, vücudumuza uygun olmayan çamaşırlar deformasyon olan bölgeleri ortaya çıkartıyor.
Daha da ortaya çıkartıyor. Buna da bayıldım bu arada. Onu hemen bir giydirelim mi Melike Hanım? Bir görelim.
Tabii. Bunun da ben renklerini çok sevdim. Hatta o pembe şalı da buraya getiriyorum.
Bunun için mi? Ah evet, çünkü burasında pembe çiçeğimiz var.
Onu yapalım. Evet. Ve gene desenli, e, bakın bir eşarp kullanmıyoruz.
<laughs> Çok güzelmiş.
Neden? E, çünkü zaten yeteri kadar desen e, görünüyor.
Desenli. Hı hı. Evet, büyük beden hanımlar da şık olabiliyor. Gördüğünüz gibi küçük detaylara dikkat ederek her birimizin şıklığını korunması mümkün.
Evet efendim.
Görüyorsun. Oo, bayıldım. Çok güzel, çok güzel, çok yakıştı size.
Ve gene formumuz bizim nedir?
Harika.
Kalçamızı kapatmak adına birazcık daha belimizi ortaya çıkartıp aşağıya doğru çan inen.
Genişleyen, evet.
Boyumuz uzun olduğu için uzun tercih edebiliyoruz ama kısa da e, uzun boylu hanımlar tercih edebilir.
Edebiliyoruz.
Ama kısa boylu olduğumuz, e, eğer kısa boyluysak birazcık daha kısa pardüsüler, trench coatlar tercih edelim diyorum.
Peki. Bu da gerçekten çok şıktı. Demek ki boyumuzun uzun olup olmaması, kiloların nerede toplanıyor olması, bütün bunlar bize ipucu veriyor.
Oo. Evet.
Melike Hanım'ın söylediklerine dikkat ediyoruz ve şıklığımızı dışarıda da koruyabiliyoruz.
Evet.
Evet, uzun boylu olduğu için mankenimiz <laughs> uzun bir başka ferace.
Uzun boylu bir ferace giydirdik.
Evet.
Evet, ferace diyoruz biz bu modele.
Hı hı.
Ee, onun içinde,
Çok şık bir ferace. Hanımlar görüyorsunuz değil mi? Kollarındaki bakın desenleri. Etek uçlarında keza aynı şekilde. Çok güzel taşıdınız. Gerçekten harika.
yani istersek bunu düz renklerle de giyebiliriz ya da Belki leopar, leopar deseni bu sene çok moda.
Hı
O yüzden e, eşarplarımızda, atkılarımızda e, bunu kullanabiliriz.
Hmm.
E, dış giyimimizde ya da mesela dedik ya biraz evvel kürk alsınlar pazardan on lira on beş lira kendileri diksinler diye.
Evet, kendimiz dikebiliyoruz dediniz. Doğru.
Onları da leopardan da seçebilirler. Ya da e, tay deseni çok moda bu sezon. Bunların hepsini kullanabilirler.
Hı hı.
Birazcık daha hayal güçlerini e, aslında yormaları gerekiyor. Ve bu tüyoları kullanmaları gerekiyor.
Evet, birbirini tamamlayan gerçekten çok şık bir takım oldu.
Önümüzde kapattığımız zaman
Evet. Ah harika. Melike Hanım çok güzel püf noktalarıydı. Çok teşekkür ederim. Ve güzel mankenlerimize de çok teşekkür ederiz.
rica ederim.
Her biri birbirinden tatlıydı hakikaten.
Biz teşekkür ederiz.
Biz şimdi kilo vermek isteyenler için önerilerde bulunacağız.
Harika.
Size de mutlaka faydası olacağını düşünüyorum.
Tabii ki.
Sonra da, ay ağzım sulanıyor söyledikçe, turşu yapacağız ama çok güzel, en